Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimizi güzel şöyle bir düz krem rengi yazma üzerine başlayacağız. Ben bir kısmı zürafasını yaptım. Kullanacağım ipler de şunlar, hemen göstereyim. Altın Başak 2 numara polyester ip kullanıyorum. Şöyle bir lila rengim var. Altın Başak markası 34 numara. Bir de şöyle bir mor kullanacağız. Altın Başak markası 65 numara. Bir de şöyle bir koyu sarım var. Altın Başak 450 numara. İplerimi hemen kenara koyuyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hemen yazmamı aldım. Şöyle zürafasını yapmıştım ben. Örnek olduğu için bir kısmını yaptım. Hemen şuradan şöyle ortadan başlayalım. Şuradan yeşil ipimizle bir tane boş bıraktım. Bir sonrakine hemen bir şöyle bir yuva yapalım. Başlangıç ipimizi de alttan yürüttüm. Şöyle iki kat oldu yuvamız. Tekrar yuvanın içine batıyorum burada. Şimdi bu yuvanın içine sinek kanadı yapacağız. Bir pırpır yaptım. İçine batıyorum tekrar. Hemen tekrar yuvanın içine indim. Ve düğümümüzü sıkıştıralım. Bu şekilde 6 tane pırpır yapalım. Yuvanın içini 6 tane pırpırla dolduralım.
Güzel bir model. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için değerli. Fikirlerinizi belirtirseniz ben de mutlu olurum. Bu modelleri hazırlarken, video çekerken bayağı emek veriyoruz. Sizden de bu emeklerimize karşılık bir beğeni ve bir yorum bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle düzeltelim. Yazmam bir ton koyu ama kamerada oldukça açık görünüyor. 6. sinek kanadını da yapalım burada. Evet. Düğümü sıkıştırdım. Şöyle elimizle bir bakalım. Tamam. Şimdi ipimizi kesebiliriz. Şu alttan yürüttüğüm ipi de hemen dibinden kesiyorum. Şimdi mor ipimi hazırlamıştım ben daha önce. Hemen iğnemi aldım. Şuradan şu ikinci sinek kanadının içinden yine bir yuva yapacağım. Şu şekilde alttaki ipi, başlangıç ipimizi de iğnenin üzerine alarak şöyle 6 tane pırpır sığacak kadar bir yuva yapalım. İpi de şöyle ayarlayalım. Tekrar içine battım. Geriye doğru şöyle ipimizi düğümleyelim.
Burada 6 tane pırpır yapalım. Pırpırlarımız çok büyük de olmasın, küçük de olmasın. Evet. Ben şu ipi keseyim, elime dolaşıyor. Başlangıç ipimiz alttan yürütmüştüm zaten. Hemen dibinden kesebiliriz bunu. Atma yapmaz. 5, bir tane daha yapalım. 6 taneyi tamamladık. Şöyle bakalım. Şimdi şöyle arkasını döndürelim oyamızın ters tarafından pırpırın, son yaptığımız pırpırın tepesine battım. Buradan zürafa yaparak bu sıramızı böyle tamamlayacağız. Evet. 5 tane zürafa yaptım. Tekrar çevirdim. Şöyle ilk zürafanın içine batarak şöyle şurada böyle bir geçiş yaptık. Şöyle göstereyim. Hemen şimdi 4 tane zürafa yapacağız. Birer tane eksilecek. Bu şekilde yine zürafanın içine tam battım. İpimizi şöyle genişlik kalmadan düğümledim. Evet, şimdi 2 tane zürafa yaptık ve son zürafamız kaldı.
Son bir taneyi de yapıyoruz tepede. Düğümümüzü sonki yaptığımız zürafanın içine bir düğüm atarak ipimizi burada keseceğiz. Şimdi bu kısım tamam. Hemen ipi kesiyoruz buradan. Aynı işlemi buraya da yapacağız. Şu iki sinek kanadının üzerine. Onu ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu bademleri bitirdim. Daha onun çevresini yapacağız şimdi hep birlikte. Kenar modeli olarak da şu ara modellerinden de böyle başladım. Şöyle şuradan bir iki tanesini de beraber yapalım. Zürafa yapmıştım. Zürafanın içine tekrar battım. Bir tane pırpır yapalım burada. Pırpırın tepesinde bir düğüm yapalım. Oradan bir sonraki zürafaya geçiş. Şu şekilde. Bir tane daha yapalım. Ondan sonra ortadaki modeli beraber yapalım. Ben geri kalan kısmını tamamlayıp gelirim daha sonra. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki zürafaya tekrar indim. Şöyle. Evet. Ara modelimiz de böyle devam ediyor. Bunlar bu taraftaki modellerin de üzerini aynı bu şekilde yine şu renklerden pırpırlar yapacağız. Birini yaptım, diğerini de yapacağım tekrar. Ben hemen bu iğnemi bırakıyorum. Şu diğer lila rengimi alayım. Şuradan hep birlikte başlayalım. Şuraya ipimi düğümlüyorum hemen. Çevresinde şöyle güzel pırpırlar yapacağız. Şimdi şu ilk pırpırın içine ipimi düğümledim. Bir sonraki şu zürafanın içine geçtim. Şöyle çok uzun da olmasın. Bu şekilde hepsini tek tek batarak şöyle net gözüksün.
İplerimin hepsi aynı marka olmasına rağmen bu ip biraz şöyle yumuşak. Yapımı güzel olmuyor yani, yumuşak bir ipmiş. Sert dursa daha güzel durur. Şöyle. Bütün çevresini bu şekilde devam edeceğiz. Şu ortayı da beraber yapalım. Şuraya. Yine ortaya bir tane daha yapıyoruz. 3 defa batacağız. Ortadaki zürafanın içine. Yok, tamam, şimdi 2 kez battım. Üçüncüyü bir aşağıya. 3 pırpır tepede duracak. Şöyle düzeltelim. Bu biraz büyük oldu. Hemen küçültelim. Yaptığımız düğümü biraz şöyle gevşetiyorum. Hafif çektikten sonra sıkıştıralım. Böyle devam edecek modelimiz. Ben tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin bitmiş hali böyle olacak. Ara modellerini de böyle yaptım. Üzerine pırpırlar yaparak. Ben bu renkleri kullandım. Siz de desenli yazmaya yaparsanız içindeki desenlerin renklerinden kullanırsınız. Gayet güzel, gösterişli bir model oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.